Ne aldın anneciğim?
Hadi.
Matchbox mı aldın? Kırmızı hem de çok güzelmiş.
Ama çok seviyorum seni. Güzel bir bu. Bu kura.
Bunun adı ne anneciğim?
Bu kura, bu da bize.
Sosis.
Mangalı şimdi mi yapacaksın?
Mert şimdi ne yiyorsun anneciğim?
Azıcıkları
Ayıcık yiyorsun. Ama sen bugün çok şeker yedin.
var. Hangisi?
Bu anneciğim.
<laughs>
<laughs> Ya Mert kandırdın beni.
Hayır.
Şimdi bu. Ya aşkım.
Biraz bu mini. Bu da senin.
Teşekkür ederim bebeğim.
Neden ederim.
Ne oldu anneciğim?
Bu videoyu mu çekiyorsun?
Bakayım anneciğim.
Videoyu da mı çekiyorsun?
Çekmiyorum, video değil ki anneciğim. Bakayım parmağına ne oldu? Yaralandın mı sen?
Hayır.
Bakabilir miyim? Bakabilir miyim bebeğim lütfen?
Bakayım mı?
Ne oldu oğlumun eline?
Kan oldu.
Bakayım. Oo kuzucuğum benim. Mert'in eli kan olmuş. Neden oldu öyle bebeğim?
Bilmiyorum.
Yaramazlık yaptığın için mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Hemen yara bant tak. Al anneciğim, yaramaza ver bakalım. Mert yaramaza sosis verecek çocuklar. Anneciğim öyle değil. Güzelce koyman lazım.
Ne yapıyor?
Yedin mi kedicik? Bu yaramaz arkadaşlar Mert'in bahçe kedisi. Bahçede Mert bununla oyunları oynuyor. Sürekli bizim evimize geliyor. Sürekli Mert'in akülü arabasına, bebek arabasına bindiği için Mert onun adını Yaramaz koydu.
Bir tane sildi.
Yedi mi hepsini? Tamam anneciğim, bitirsin yine veririz.
Yiyor.
Nasıl yapıyor anneciğim? Böyle yapıyor. Çünkü çok acıkmış anneciğim. Mert ona akşamları yemek veriyor. Sabahları da sosis ve salam veriyor ona. Hadi çağır anneciğim yaramazı, akülü arabana binsin yine.
Neden? Bunu vereyim mi?
Verebilirsin. Kırmızı yeni arabanı getir anneciğim. Bakalım onunla oynayacak mı?
Bakarım.
Yaramaz, sen Mert'in emziğiyle mi oynuyorsun bakayım?
Kaç mı?
Ama anneciğim sen onu korkutuyorsun. Yavaş oynaman lazım onunla.
Nereye gitti?
Öbür odaya gitti bebeğim.
Ne? Nerede?
Bu odaya gitti.
Buradayım. Yaramaz. Yaramaz. Yaramaz.